Burası bir ayakkabıyı oluşturan tüm parçaların üretildiği Fatih Ökçe. Fatih Ökçe'de Ar-Ge çalışmaları neticesinde oluşan her ürün önce bir kalemin ucunda şekillenir, ardından üretime girer ve hayat bulur. Müşterilerin tercihleri farklı olsa da onlar aradıklarını burada bulacaklarını bilirler. Hatta daha fazlasını. Fatih Ökçe için çalışan memnuniyeti, müşteri memnuniyeti kadar önemlidir. Çünkü bilir ki emek de başarı da paylaştıkça çoğalır, anlam kazanır. Yarım asır bırakılsa da geride, onun ne durmaya niyeti var ne de dinlenmeye. Sektörün lideri, geçmişten gelen birikimini bugünün yenilikleriyle, modasıyla birleştirerek yoluna durmaksızın devam ediyor. Amacıysa sadece yurt içinde değil, dünya çapında da sektöre liderlik eden bir Türk markası olmak.
Nesilden nesile aktarılan bu çaba, bu hayal hep daha iyisi, daha güzeli için.